Siz o pislikleri bize teslim edin. Biz de çok fazla vaktinizi almayalım. Çıkalım gidelim.
Devam et sen. Daha hızlı.
Ondan farklı olarak da bu yaşım. Şimdi sen bana söyle.
Teşkilat dizisi yeni bölümünde neler yaşandı? Dizinin yeni bölümünde. Öncelikle Yüzbaşı Altay'ın acı dolu sabrıyla mücadelesi asla bitmedi. Ayrıca Altay'ın gülüşünün altında yatan acı, Selen'in tükenmişliği, izleyici için büyük drama oldu. Yeni bölümde Altay kardeşi Selen'i ölümün ucundan kılpayı kurtaracak. Bu sırada Altay Yüzbaşı teşkilattaki yerini alacak ve kendi kadrosunu hazırlayacak. Korkut ise kraliçe konusunda hazırladığı operasyonu Kurt Bey'e hediye edecek. Dizide asıl her şey daha yeni başlıyor diyebiliriz. Teşkilat dizisini sevenler videoyu beğenmeyi unutmasınlar.